Genç adam engelli eşiyle birlikte eve gelir gelmez annesi onu hemen kucaklar. Ancak engelli genç kadına bakarak oğluna sorar: "O senin asistanın mı?" Genç adam cevap verir: "Lütfen böyle söyleme. O benim eşim." Bunun üzerine engelli genç kadın yaşlı kadına kızından bahseder. Bunu duyan yaşlı kadın daha da endişelenir. Genç adam eşini odaya götürür ancak yaşlı kadın başka bir genç kızı çağırarak oğluna şöyle der: "Neden bacakları olmayan bir kadınla evlendin? İnsanlar eşin yüzünden bizimle alay edecek." Genç adam ise kararlılıkla cevaplar: "İnsanların ne dediği umurumda değil. Ama eğer eşim hakkında bir şey daha söylersen bu evi terk ederim." Tam o anda yaşlı kadının çağırdığı genç kız gelir. Yaşlı kadın oradan ayrılır. Planına göre bu genç kız oğluyla flört etmeye başlar. Yaşlı kadın gizlice bir video kaydeder ve bunu engelli geline gösterir. Engelli genç kadın videoyu izler, gözyaşlarına boğulur ve öfkeyle evi terk eder. Daha sonra genç adam annesine eşini sorar. Ancak annesi hiçbir şey bilmediğini iddia eder. Sinirlenen adam annesini uyarır: "Eğer eşime veya kızıma bir şey olursa bunun bedelini ödersin." Genç adam evi terk eder, eşini bulur ve ona tüm gerçeği anlatır. Böylece aşkını kanıtlar ve kesinlikle bir beğeni ve aboneliği hak eder.